Bu video B S Z Elektronik katkılarıyla hazırlanmıştır.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Techs World olarak Samsung Galaxy Note beşin kutu açılımıyla karşınızdayız. Kutuya kısaca bakacak olursak her zamanki gibi Samsung'un klasik kutusu. Ön tarafında Samsung Galaxy Note beş yazısı, üst tarafta otuz iki gigabayt olduğuna dair bir yazı, onun hemen karşısında Samsung elektronik garantisine girdiğine dair bir etiket. Kutunun yan tarafında otuz iki gigabaytın hemen yanında siyah safir rengi olduğuna dair bir yazı var. Dilerseniz arka tarafına bakalım. Arka tarafında da klasik teknik bilgiler var. dört G L T E desteği, altmış dört bitlik sekiz çekirdekli Exynos yetmiş dört yirmi işlemcisi, beş nokta yedi inç Quad H D iki K Super AMOLED ekranı, on altı megapiksel bir nokta dokuz diyafram açıklığına sahip optik imaj sabitlemeli arka kamera, beş megapiksellik ön kamera, kablosuz şarj desteği, Knox güvenlik desteği ve otuz iki gigabayt dahili hafızası olduğu arkada belirtilmiş. Dilerseniz şimdi hep beraber kutuyu açalım. Evet, hemen şuradan kutumuzu açalım. Evet, etiketi yırttık ve Samsung Galaxy Note beş karşımızda. Şöyle yapmak istiyorum. Şuradan telefonu hemen alalım. Evet. Şöyle göstereyim etiketini çıkartmadan. Şöyle kenara koymak istiyorum. Burada hızlı başlangıç kılavuzu bulunuyor. Bazı dokümantasyonlar var. Şöyle içerisine bakalım. Hızlı başlangıç, Türkçe, İngilizce ve garanti belgesi. Hemen şurada bir iğne bulunuyor. Şu kutuyu şuradan çıkartıp göstermek istiyorum. Bu iğne yardımıyla biliyorsunuz Samsung Galaxy Note beşin kapağı çıkmıyor. İğne yardımıyla S D kart takabiliyorsunuz. Hemen şunu da kaldıralım. Burada hemen şurada hızlı şarj adaptörümüz var. Gördüğünüz gibi değerler böyle. Altında S Pen'in ucunu değiştirmeniz için bazı aparatlar var. Yanında U S B iki sıfır kablosu bulunuyor. Onun da yanında Apple'ın kulaklığına benzer, hem tasarım hem kutu anlamında benzeyen bir kap bulunuyor. Bunda da kulaklığımız mevcut. Yani gerçekten Apple'ın kutusunu andırıyor. Hemen şöyle kutuyu da bir kenara kaldıralım ve telefonu elimize alalım. Şuradan alt taraftan hemen çıkartmak istiyorum. Telefonun rengi siyah diye geçiyor ama laciverte daha yakın, görüyorsunuz siz de. Hemen teknik detaylardan biraz bahsedelim. yedi nokta altı milimetre bir inceliği var cihazın. yüz yetmiş bir gram ağırlığına sahip. Şuradan hemen S Pen'i çıkartalım. Evet, görüyorsunuz. S Pen de artık şöyle klikli. Geri takalım yerine.
Güzel cihaz açıkçası. Yan taraflar gördüğünüz gibi kavisli. Bunu nerede gördük? Xiaomi Mi Note Pro'da görmüştük. Güzel açıkçası. Elde daha rahat tutmamızı sağlıyor. Dilerseniz hemen telefonu şöyle çalıştıralım. Evet, açılıyor kendisi. Parmak izi sensörümüz var. İçindeki özelliklere baktığımızda dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafıza, güçlü bir cihaz. Exynos işlemcisi de gerçekten güçlü, sekiz çekirdekli. Evet, açıldı zaten. Kurulum yapmayacağım arkadaşlar. Geniş incelemede her şeyden bahsedeceğiz. Güzel bir cihaz açıkçası, ben hoşuma gidiyor. Tasarım olarak da Xiaomi Mi Note Pro'ya çok benziyor açıkçası. Şurada kamerayı görüyorsunuz. Çıkıntı yapıyor. Hafiften de olsa. Burada kalp atış sensörü, flash bulunuyor ve renk spektrum sensörü bulunuyor. Samsung yazısı klasik. Yani kısaca telefon hakkında söylemek istediğim bu kadar. Kutu açılımı zaten bu kadar olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Geniş incelemesi çok yakında cihazın. Techs World Facebook sayfasını beğenebilir, Twitter, Instagram, Vine ve Periscope hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.